Herkese merhaba. Harcı ve kıvamı hamuru tam tutan bir kıymalı pide tarifim var. Her zaman yaptığım bir tariftir. Hemen hamurunun yapılışına geçelim. Yoğurma kabımızın içine 2,5 su bardağı ılık su. Hepsini bir bardakta topladığım için büyük bardak kullandım. 2 tatlı kaşığı tuz, 1 paket toz maya, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1,5 yemek kaşığı şeker. Unumuzu eklemeden önce elimizle güzelce karıştıralım. Daha sonra unumuzu ekleyelim. Un miktarı alabildiği kadardır. Lütfen kontrollü olarak ekleyiniz. Ele yapışmayan ve çok yumuşak bir hamur olacak. Evet, yoğurduktan sonra en az bir saat dinlenmeye bırakalım. Bu sırada iç harcımızı hazırlayalım. Malzemelerimiz bu şekilde. Detaylı tarifi açıklamada yazacağım. Bütün bu malzemeleri robottan geçireceğiz. Önce 3 adet çarliston biberi robottan geçirelim ve elimizle suyunu sıkıp bir kabın içerisine alalım. Aynı şekilde kapya biberi, domatesi ve soğanı da aynı şekilde sarımsağı da içine atalım ve hepsini incecik olana dek robottan geçelim. Daha sonra kıymasını, salçasını ve baharatlarını ve biraz da sıvı yağını gösterdiğim şekilde ekleyelim. İyice karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp dinlenmeye bırakalım. Mayalanan hamurumuzu 6 eşit parçaya bölelim ve her birini merdane yardımıyla açalım. Açtığımız hamurların içini fırın tepsisinin üzerine dolduralım. Çünkü pidelerimizi kapattıktan sonra elimize almamız zor olabilir, bükülebilir. O yüzden böyle bu şekilde ince açtıktan sonra fırın tepsimize alalım. Ondan sonra harcını elimizle bastıralım. Hamurun çok ince ve çok kalın olmamasına dikkat edelim. Evet, gösterdiğim şekilde harcımızdan alıp hamurumuza sürelim. Hamurun uç kısımlarını birleştirip kenarlarını içeri doğru katlayalım. Daha küçük yapmak isterseniz hamur bezelerini ikiye de bölebilirsiniz. Evet, bu da pişmiş hali. Gerçekten harika bir lezzet. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık.